Kötü gözü Allah'a havale ettim bak. Neler çektim kötü göz. Araba. Kötü gözleri Allah'a havale ettim. Baba baba. Araba beni nasıl etti kötü göz. Kaza üstüne. Bir ayda 4 kaza yaşadım. O kötü gözleri Allah'a havale ettim. Bak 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 bak. Nasıl oldu? O kötü gözleri, kötü nefsi Allah'a havale ettim. Kötü gözleri Allah'a havale ettim. Ne biçim etmiş arabamı. Mahvettiler. Kötü gözleri Allah'a bıraktım. Kötü gözleri Allah'a havale ettim. Kötü gözleri Allah'a bıraktım. Allah sorsun onlarda. Ne haindir kötü gözler, ne haindir kötü gözler. Kötü gözleri Allah'a bıraktım. Ne haindir kötü gözler, kötü gözler, kötü gözler. Allah'a bıraktım kötü gözler. Hı? Kötü gözler ne kadar darbe verdi bana ha. Baba baba, kötü gözleri Allah kahretsin. Bak ne halde koydu arabamı. Bir ayda 4 sefer tamire gittim. Bu tamiri onları Allah'a havale ettim. Bir ayda 4 sefer tamire gittim. Kötü gözleri Allah kahretsin. Kötü gözleri Allah kahretsin.